Ola ki yürürüm bir başka aşka. Ya da yürürüm mavi olmayan bir gülüşe. Unutma ki tek aşk olduğum sensin. Aşık olduğum değil. Karanlıkla süzülüyor içime yıkım. Dur diyorum, yıkılıyorum. Uçurumları başucuma koyuyorum sonra. Okşuyorum saçlarını rüzgarda. Sıcak, ılık bir koku siniyor yüreğime.
Şu bezi bir alabilir miyim?
Hayatım bozmayın.
Gitme diyorum, gitme.
Güzel oluyor mu?
Düşüyorum.
Ben de şimdi şey var.
Sonra beni soruyorlar bana.
Var.
Tanımıyorum diyorum.
Dalgayı falan çok güzel yaptım.
Daha hiç karşılaşmadık. Aynı çizgide Bilge susunu dinliyorlar ben sustukça.
Şeyden gibi böyle. Şimdi dalgalar
Yazık, bir çığlığın doğuşu gibi ölüyorlar.
merak ediyordum.
Önce bir bir, sonra hepsi.
Gerçekten.
Ha, kendim uyduruyorum açıkçası yani.
Ama öyle öyle.
Hani baktım ama bununla pek alakası yok ama.
Sonra bir uçurumlar kalıyor, bir de yıkımlar. Verilen her şey borçmuş gibi alınıyor.
Fazla dalgayı yapmadılar orada. Hani gerçekten
Önce bir bir, sonra hepsi.
deniz bitmiyor.
Sonra mı bir ben kalıyorum, bir de yalnızlık.
Sen şeyle
Uçurumlar, yıkımlar, ben de yalnızlık.
Elma canlı.
Çiçekler açtı.
Zorlu bir savaşın unutulmuş cesetleri gibi yatıyoruz yan yana.
Şengül vardı orada.
Özlem Hanım'la görüşmedim.
Yok.
Öpüşüyoruz, sevişiyoruz da hatta.
Resim hocası. Şimdi ben bir
Her şey oyunun yasaklarına uygun bir günah oluyor.
şey yapacağım. Ondan sonra sen oraya kayıt yapacaksın.
Tek umudumuzu göğe gelin ediyoruz.
Sana da var.
Telli, kanlı düğün işte.
Kayıt yapalım, sen oraya.
Melek Hanım o tabağı kullanmıyorsa hocam alalım.
Eğer bakalım bir duruma.
Kullanıyor mu? İyi tamam.
Arabildiği sürece şeyde başlıyor onlar. Daha önceden bir, bir, bir de bileklik başlıyor ya kayıt.
Öyle mi?
Tabii öyle.
Bilmiyorum.
Ağustos. İşte okul iyileşeceğiz diye kayıtlar başlıyor.
Hı hı.
Üşüyor saçlar, biliyorum.
Ondan kısa bir haber yani.
Dargın mısın?
Dışarıda konuşalım sonra.
Bu baharda Mayıs'ta bıraktığım gibi misin hala?
Tamam. Sonra konuşalım.
Uzun sürecek çünkü.
Vurulmuş çocuk gibi büyümemiş yüreğinde hüzün. Hala kaçıyor musun zamansız, gözlerini bırakarak birilerinde? Hala ellerinden tutup sevgileri dipsiz kuyuya salıyor musun ağlayarak? Küçücük bir dokunuşla son sevilen olabiliyor musun?
Sarı olabilir mi?
Kendin kadar aklımdasın.
Sarı. Sarı, sarı.
Hala öyle savruk bir gök, hala öyle yurdunu yatağını bulamamış bir mavi ve aşkını şaşırmış bir tanrı.
Melek Hanım sarı.
Çoğalan sızısıyla mutlu bir yara. Öyle misin mavi gözlü sarı saçlı yoldaşım? Öyle bıraktığın gibi misin? Gerçeği yakmada hala usta mısın? Yoksa çırak mı yanar kendi yalanında? Saçlarıma dolanan aydınlığımsın. Somutlaştıramadığım tek imgemsin şiirde. Anlattıkça eksilen tek anlam. Anlattıkça eksilen tek anlam. Hala bıraktığım gibi misin?